Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz sizce? Bu sefer tanklarla sadece kupa kasıyoruz. Sadece tanklarla ve kaybettiğimizde karakterimiz gidiyor. Evet. Bir daha o karakteri oynayamıyoruz. Bu çok büyük bir sıkıntı. Çünkü mesela ben Frank'i kaybetsem yanarım. Hadi başlayalım. Mega kumbara ne alaka? Bu arada istediğimiz oyun modunda oynayabiliriz. Ama iki kere üst üste aynı oyun modunu oynayamayız. İlk başta bunu oynayacağım da bu ne? Gizemli 33. Yeni gördüm bu haritayı. Garipmiş. Şimdi ilk hangi tank karakterle başlasak? Bence bir alalım, savaş topu girelim. Hemen başlayalım ilk maçımıza. Hadi. Bu arada Yumi diye bir karakter gelmiş oyuna. Karakter, evet. <laughs> Çok güçlü diyorlar. Açılması lazım. Ama oyuna geldiğinde daha gelmedi. Para verenler çağıracağız. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Eyvah, yedik ilk golü. Hayır, hemen kaybedemem. Hemen kaybedemem. Bu arada yeni telefondan ilk video. Bu yüzden mutluyum. Niye, bizimkiler ne yapıyor la orada? Eyvah. Pekka ne alaka ya? Minecraft'ta bizi patlattı süperiyle. Hayır ya, yedik. Aa, şaka gibi ilk maçtan yenildik. Ve Bibi gitti. Bibi gitti, eksi 4 yedik. İyi, düşük kupa için 0 kupa yedik. Hala aynı kupada Bibi'miz. Hadi. Yanlışlıkla markete girmişim. Bence bu sefer alalım ve Gizemli 33 haritasında tek hesaplaşma oynayalım.
Hello, hello,
Hadi başlayalım. Hadi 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 hadi. Çok sabırsızım ya. Hemen açılması gerekiyor oyunun bana göre. Hadi. Bu arada yeni telefon kasabiliyor.
Lan oğlum. <gasps> Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şu şey bizi çok kötü yaptı ya. O ilk benim olacaktı eyvah. Ya nefret ediyorum Willow'dan ya. Güzel karakter, güzel oynayanları öldürür ya. Aynı Stu gibi. Çok iyi bir karakter. Ama hiç sevmiyorum. Çünkü çok güçlü. Ne? Oha, adam altın şeyi öldü. E tabi pişmiş kurabiyen varsa öldürür. Pişmiş kurabiyen yoksa mermin olsaydı ölürdüm mesela. <laughs> Bu da Brawl Stars mantığı. Bu arada Diyarbakır'da hava çok kötü. Yıldırım çarptı. Yok artık. Bu kadar da kötü değildi ya bu. Eyvah. Bu arada ilk üçe girmemiz yetiyor. Canı bas koş. Canı bas koş. Lan. Aa, Shelly ne yapıyor? Shelly'yi öldürdük. İlk dörde girmemiz, pardon. Yenildik. Ama yine de ilk dörde girdiğimiz için karakterimiz gitmedi.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Şimdi ise Dörlü ile Derli işte. Dörlü, aynen aynen. Düzgün okuyamıyorum adamın ismini. Dörlü, Dörlü, aynen. Devam edeyim ben böyle söylemeye. Bu arada soygun girdik. Yok artık. Karşıya zengin birisi geldi. Mumya şeyi var. Eyvah eyvah. Ya kardeşim hiçbir şey yapamadım ki. Eyvah eyvah. Ultim de olsun var ya. Yapacağımı biliyorum. Aa, şurada tutalım. Tamam oğlum, ne istiyordu? Yes be. Ama %1 indirdim. Bizimkiler kasaya vurmuyor ki. Eyvah eyvah eyvah. Hayır hayır. Dörlü'yü de kaybedemem. Öldürme.
Çok saçma bir yenilgi. Takım arkadaşlarım maçta yoktu resmen. Adamları göremedim maçta. Adamlar maçta yoktu. Dörlü de gitti. Hadi devam edelim. El Primo ile savaş topuna gireceğim. İnşallah harita güzeldir. Bakayım şuna. Güzel ya, güzel. Güreşelim biraz onlarla. Oyun mu bozuluyor, ne oluyor? Squeak'e ne olmuş? Ya oğlum oyna, şey de oynuyorsun. Abi Edgar niye karşıma geliyor? Ya atlayamadım. Basmadı, vallahi basmadı. Atmasa belki yetişirdi de yok. Daha yok. Ben bu ultiyi yakın savaşlarda kullanacağım. Aa, öldüm. Ya ne yapıyorsun orada? Öldürsene adamı. Vur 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 vur. Koş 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 koş. Aa, vuramadı. Oğlum Leon'la nasıl ıskalarsın şu vuruşu ya? Leon'la vuruş ıskalamak da yani botun işidir anca. Çünkü mermilerin nereye gideceğini bilmiyor rakip. Oha, tekledi Edgar'ı. Öldü. Aa, Squeak çıldırdı. Ve takım arkadaşımız golü attı ve kazandık. Hala devam ediyoruz ve 30 rank oldu El Primo. Asla. Bu arada telefona yeni yüklediğim için böyle çıkıyor. Yoksa hesap yeni değil yani. Yani bir günde nasıl yapayım bu 18.000 kupayı? Ve şimdi ben Bull alacağım. Bu arada hepsini oynay... O Hank'im de var aslında. Ben Hank alacağım ya. Hank çift hesaplaşma. Hadi bakalım. Bu arada Hank'e gelen hiper şarjı gördünüz mü? İnanılmaz bir hiper şarj gerçekten.
Patlayacak bizim balon. Bu arada bu kostüm de güzel ya. Şöyle öldürdüm balonu. Aa, dur bir dakika ya. Niye dönmedi? Dön. Aa, nasıl tek yersin? Nasıl tek yersin? Ne oynuyorsun kanka sen? Kanka sen nasıl oynuyorsun? Kanka ya. Of. Oynamayı bilmeyenler karşıma çıkıyor. Yanıma daha doğrusu. Tamam, şimdi hangi karakterlerimiz gitti?
I was
Sen gittin Hank. Şey gitti. Darryl gitti aynen. Bibi gitti.
Cool cat.
Jack'i alalım savaş topunda. Belki tutar. Tutmazsa da başı sağ olsun. Ya bu Hank'ten ne anlıyor insanlar ya? Oynayan oynuyor da oynamayanlar ne anlıyor? Lan nasıl öldüm ultiyle? Ultiyle bana vuramamaları lazım. Allah Allah. Bizim Mortis ne yapıyor? AFK bekliyor bizim Mortis. Mortis ne yapıyorsun kanki? <gasps> Eyvah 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 eyvah. Vur, öldü. Aa, balon gelmese ıskalası. Öl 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 öl. Öl, ölsene. Öl. Hayır, atamazsınız. Lan nasıl senin ayağındaydı. Sesime ne oluyor benim? Ya bizim Mortis ne planlıyor ya? Dur bir dakika. Defans boş kaldı. Patlatamadı. Lan oğlum 3000 canı var adamın ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü o 8 biti? Gitti ultisini boşa harcadı. Golü de atamadı. Ben ne? Ben ne? Ne oğlum? Bir de kendisi savunma yapamıyor. 1-0 gerideyiz, o çok sıkıntı. Lan oğlum ulti attın ya sen daha yeni. Hayır ya. Her şeyimi ya. Ne yapmaya çalışıyor Mortis? Aa, yedikleri gole bak. Yedikleri gole bak. Hank Ayşe'ye de gitti. Jack de gitti.
Eyvah eyvah. Şimdi hangi karakterler kaldı? Bull. El Primo gitti mi? El Primo
El Primo!
Gitti ya. El Primo gitti. Jackie gitti. Öyle gitti. Ash kaldı. Frank kaldı. Bir de Rosa kaldı. Bir de Buster. 4 5 karakterimiz kaldı. Bull'la oynayacağım. Ne olur kazanayım. Yoksa aa, yine aynı oyun moduna girdim. Eyvah. Arkadaşlar, bu maç bitsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, maç bitti. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi ne, nasıl, hangi mod, oyun moduna girebilirim? Elmas kaplamaca değil. Temizlik görevine girelim. Ve bu etkinliğin de baş yüzü olan eşya alalım. Hadi devam edelim. Hadi. İlk defa oynuyorum bu oyun modunu. İnşallah iyidir yani.
I smell rubbish.
Ama gördüğüme göre çok topluyor. 3 tane aldım ben mesela. Nasıl 5 tane aldım ya? Öldürdüm, öldürdüm. Yes be. Muz kabuğu benimdir dayı. Aa, hadi öldürün onu. Öldürün, öldür, öldür. Oh, çöpleri de düştü adamın. Burada niye zıpladığını anlamadım ama. Oo, Ash bu oyunda çok iyi. Hem de çok iyi. Çok çok iyi. Abartı iyi aslında. Ya da Ash'i güçlendirdiler, anlamadım. Eyvah, öldüm.
Take out the rubbish.
Bak, iki takım toplamda 8 tane çöp toplamış. Ben daha yeni ölüyorum. O kadar güçlü Ash. Bu oyun modunda yani. Eyvah, yakından alamam ben. Aldım, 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 aldım. Of, of. Kral var. Eyvah. Eyvah, gelme. Ben kazandıracağım maçı, rahat olun. Kazandık. Ash'i bu yolda kaybetmiyoruz. <laughs> Güzel.
Who's rubbish now?
I smell rubbish.
Ve son olarak Frank ve Buster'la oynayarak videoyu bitireceğim. Ya da tek Frank'le oynayayım. Son maçımız Frank'le ve savaş topu gireceğim. Son maçımız bu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Göbek atalım. Karşı takım çok iyi geldi ya. E ya ne oluyor? Kim sersemletti beni orada? Mandy'nin öyle bir aksesuarı mı var? Öldü hemen bizimkiler tabi. <gasps> Ölüm yanımdan geçti. Gel lan buraya. Gelme buraya. Gelme. Ay ultim gidiyordu. Ya hayır, ultim gitti gerçekten bu sefer. Vallahi Frank 800'den düşecek gibi. 3 tane ölüm yanımdan geçti reis. Sen ne diyorsun? <laughs> Hem de ultra güçlülerdi. Sen bir bilsen. Bibi değilsen ama. Bir bilsen. Eyvah. Ya nefret ediyorum şu Tarannüf ultisinden. Vur adamı. Lan tokman yok mu senin? Doğru ya, tokmakla vuruyor zaten. Uzaklaştırma şeyi yok mu? Dedim aslında yanlış telaffuz ettim. Yok, atılamıyor. Hayır, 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 atacak, atacak. <gasps> Tuttu. Bibi kralsın Bibi. Bibi kralsın, koş. <gasps> Ben niye o kadar boşa ulti attım? Eyvah, bana ver, bana ver. Aha öldürdük. Ve maçı kazanıyoruz. Frank de 800 kupadan düşmüyor. Aksine yükseliyor 811 kupaya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese güle güle.